Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizle birlikte Toto Lego markası yapacağız. Ben bu Lego'yu yapacağım. İlk hamlesini yapalım. Tamam, ilk hamlesi böyle bir şey. Bundan sonra şey yapacağız. Bundan bir tane, bundan iki tane istiyor. Şimdi ben direkt ikinci hamleyi yapıp size göstereyim. Ama ben ayakta durayım en iyisi. Nereye takacağız? Ha, bu buraya. Bu da buraya. Bir tane bundan istiyor. Bir tane de bundan aldım. Hemen takacağım. Bunu taktım yerine. Bunu da taktım. İkinci hamlesiyle birlikte böyle gözüküyor. Bu arada bu kız legosuydu. Erkek legosu bulamadım. Onun için kız legosunu aldım. İkinci parça için bunlardan istiyor. Hemen aldım. Bunları nereye? Şöyle. Bir tane daha şöyle. Bir dakika. Ne yapacağız? Ben neredeydim? Ha. Bir tane bundan istiyor. İki tane bundan istiyor. Burada pek gözükmüyor olabilir. Çünkü ekran biraz küçük. Bunu şöyle böyle ve iki parça daha gerekiyor. İki parça böyle taktık. Bir dakika. Hemen üçüncü görünüşünü hemen size göstereceğim. Üçüncü görünüşü böyle gözüküyor. Bundan sonra iki tane bundan tamam aldım. Taktık. Başka ne istiyor? Al. Lego düştü arkadaşlar. Bir dakika. Tamam, aldım.
İki tane şu sarılardan istiyor. Ben direkt size şöyle göstereyim. Nereye takacağız? Bunu bir şuraya. Bir tane diğerinde buraya takacağız. İki tane bundan istiyor. Bunu lan çıktı ya. Tamam. Haydi. Bir dakika arkadaşlar. Bu ikisini taktık kahverengi. İki tane bundan istiyor. Bir tanesi buraya. Diğeri buraya. Oldu mu oldu. Böyle dördüncü görünüşü. Beşinci görünüşü. Şu yuvarlak yere tam ortasına böyle takacağız. Ve ondan sonra bir tane bu şu parçalardan bir tanesine bunu takamadım. Taktım mı? Taktım. Böyle bir tane şu maviden şu ortasına böyle. Ondan sonra iki tane. Nereye istiyor lan bu? Ha. Diğerine böyle istiyor. İki tane yuvarlak böyle taktık. Bak bu biraz uzun iş. <clears throat> Arkadaşlar diyor ki bunu buraya takın. Bu bunun üstüne gelecek. Bir dakika. Takamadım lan. Böyle gözüküyor. Ve son parçamızda Taktık. Hemen yerine yerleştiremiyoruz. Niye yerleştiremiyoruz? Ha, yanlış takmışım. Bir dakika. Tam tersi olacakmış. Bunu da, bir dakika. Bunu da taktık. Nasıl gözüküyor? Böyle gözüküyor arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Abone olmayı ve like atmayı şu ana kadar atmadıysanız da tebrik ederim. Çok büyük iş becerdiniz. Ama yine de aranızda abone olup like atanlar olmalıdır illaki. Yeniden söylüyorum, abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.